Lakshmi! Hep Lakshmi, Lakshmi, Lakshmi! Rishi benim hayatımdı. Hayatım ve hayattan koparıldım. Kimin yüzünden? O Lakshmi. O kadın Rishi'yi elimden aldı. O benimdi. Ha, şimdi ne yapacağım? Hiçbir şeyim kalmadı. Burada tek başımayım ve onlar birlikteler. Ben burada ağlıyorum. Onlar orada romantizm yaşıyor. Çok güzel. Hayır! Hayır! Çekil! Rishi'ye dokunma Lakshmi. O benim. O tamamen benim. Ondan uzak dur. Ve Rishi hayır. Hayır, sana dokunmasına izin verme. Lütfen çekil. Çekil. Rishi'mden uzak dur Lakshmi.
Malişka, beni Lakshmi ile evlendiren sendin. Şimdi ne diye şikayet ediyorsun?
Çünkü sen benimsin Rishi. Sen sadece bana aitsin, anladın mı? Ve seni evlendirmemin nedeni de hayatını kurtarmaktı. Hayatını benimle geçirmen içindi ama sen benim hayatımı elimden aldın. Hayır Rishi. Bunu yapamazsın. Bunu yapmana izin veremem. Sen sadece benimsin ve her zaman da benim olacaksın.
Ama ben artık Lakshmi ile birlikteyim. Gerçek bu. Lakshmi benim karım ve ben her zaman onunla olacağım, tamam mı? Sen beni kaybettin. Sonsuza dek.
Sevgimin gücünü gördün mü? Alnımdaki sindurun, boynumdaki kolyenin gücünü. Sana defalarca bizden uzak dur dedim. Ama dinlemedin beni. Ve şimdi... Şimdi ne? Şimdi senin bizi rahat bırakman gerek. Çünkü Rishi sadece benim. Ve sonunda bu aşk savaşını kaybeden sen oldun.
Sen kaybettin. Ama ben kazandım.
Sen kaybettin Malişka. Kaybettin. Kaybettin.
Sen kaybettin Malişka. Her şeyi kaybettin. Hiçbir şeyin kalmadı.
Sen kaybettin Malişka.
Her şeyi kaybettin.
Sen kaybettin.
Hiçbir şeyin kalmadı.
Kaybettin Malişka.
Hayır! Hayır!
Sen kaybettin Malişka.
Sana defalarca git dedim.
Ben artık Lakshmi ile birlikteyim.
Rishi ve benden uzak dur dedim ama sen beni dinlemedin.
Gerçek bu, tamam mı? Lakshmi benim karım ve her zaman öyle kalacak.
Her şeyi kaybettin. Hiçbir şeyin kalmadı.
Kaybettin Malişka, kaybettin.
Evet! Kaybettim. Doğru söylüyorsun. Ben kaybettim. Evet kaybettim. Sana yenildim Rishi. Sana yenildim. Lakshmi'ye değil. Evet ben kaybettim. Ama kimin yüzünden kaybettim? Senin yüzünden. Sen benim her şeyimdin Rishi. Her şeyim, her şeyimi sana verdim. Hayatımı bile ve sen... Senden nefret ediyorum. Senden nefret ediyorum Rishi. Senin Malişkan artık öldü. Evet. Ben öldüm.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.